Merhaba arkadaşlar. Yine korona günlerine geri döndük. Gündemimiz o. Vallahi derdimi sizlere anlatıyorum. Çevremdeki bütün insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Korona ile değil de yani korona <laughs> tedavisinde enerjiyle nasıl tedavi edilir diye ne kadar basit olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ama 3-5 bu aralar tabii anlayan insanlar çok. Tabii onlar da anlamayan insanlar da beni tabii tartışıyor. Sen bu kadar bu işleri yapabiliyorsan niye buradasın? Niye seni anlamıyorlar diyor. Tabii <laughs> çıkın bakalım böyle bir şey, dünyada olmayan bir şeyi anlatmak kadar zor bir şey var mı? Yok. Olmayan bir şeyi anlatmak çok zor. İlk önce tabii bir de anlatacağın kimseler de hepsi bilim adamları. Çünkü bilim adamları bilim yolunda ilerliyorlar. Bilim yolunda araştırmalarını yapıyorlar. Onlara yapacaklar. Onlar kendi kariyerlerini akademisyen olarak koymaları gerekiyor. Tabii biz de ilim olarak yapıyoruz bu işleri. Fakat onları da anlatıyoruz tabii ilim yoluyla bu şekilde oluyor biliyor. Ortak nokta ne? Bunları iyileştirmek, kitlesel olarak tedavi gerekiyor. Kitlesel olarak tedavi gerçekleşmezse işte insanlar çok zor, zor durumda kalıyor. Nasıl kalıyor? İşte hafta sonları bir yerlere çıkamıyorlar. Kısıtlı gidecekleri yerler var. Şehirler arasına ulaşamıyorlar. İşte 20 yaş grubu, 65 yaş grubu sokağa çıkartmıyorlar. Tabii onlar da haklı bu önlemleri almak için. Fakat ben bunları işte beni anlasalar, bu tedaviyi biraz kayla alsalar, ya nasıl, ne yapıyorsun sen, nasıl şekilde oluyor deseler, ben bunları bir güzel anlatacağım. Uygulaması da yapacağız. Ve kitlesel olarak uygulaması da çok basit zaten. Sıvılara istersen yükleniyor. Yani şimdi ben desem ki, yani bu anlamadı, şimdi başlayacağım. Şimdi yazdığım yerler işte bütün proflara yazdık dediğim gibi, akademisyenlere yazdık, MD'ye yazdık. Hiçbir de ya sen ne yapıyorsun dur bakalım demedi. Çünkü dünyada yok böyle bir şey. Şimdi diyorum ki içecek firmasına yazayım ya. Mesela şimdi Madagaskar'da adamlar bir içecek yapmışlar. İlaç ham maddesinde şifalı otları birleştirip bir içecek yapılmış. Dünyada sesini duyurdular. İçip insanlar bunlarla da iyileştik biz diyor. Ama daha bak onun arkası gelmedi. İyi demek iyileşmişler. Ama onlar kariyeri para kazanmak değil mi bu işte? Biliyorsun rant. İlaç yapacaklar, para kazanacak, insanlar işte verecek, ülkeler arası paralar dönecek. Biz de bu şekilde farklı bir şekilde yapacağız. Bizde de para olacak ama onların aldığı paraların yanında %1'i binde biri kadar olacak. Şimdi cep telefonundan tedavi olsalar ne yapsak?
10 lira 20 lira bir mesaj atsan, bir hafta 10 gün mesaj atsan zaten bitti senin işin yani. 3 tane giriş bölümünde zaten olsa zaten çok bir 2-3 mesajda zaten insan korona virüs Covid-19 zaten kalmayacak. Ya bunlar dedim ki şu aklıma geldi Monster geçen gün. Dedim orada bir ilişki şeyim oldu, görüntü oldu. Dedim acaba orada mı? Yazmadım. Şimdi ona yazmayı düşünüyorum Monster'ı. Amerikan firması bu da. Ya böyle içecek fark etmez ki, su da olabilir ya ama mantıklı olsun, o dağıtımı olsun, insanlara ulaşabilecek bir sistem olsun. Onlar ilaçsınlar, hem içeceğini içsinler, bizim enerjimizi de alsınlar. Yani kutusunu tuttuğu anda olabilecek güçleri denge testinde enerjiyi hissedebilecekler bunlar. Yazıyor işte. Yani ne kadar çıkmazda olduğunu, sen ben buradayım ama bunları yapabiliyorum ama işte bakın burada sizlere anlatıyorum. Cep telefonundan siz de tabii kendinizi beni de sorguluyorsunuz. Nasıl olabiliyor bile işte ama oluyor. İşte bakın denge testini yapın. Hani enerjiyi belki konsantre olamıyorsunuz, yapamıyorsunuz ama şu videoyu izlediğiniz zaman veya oradaki YouTube'daki sembolümüze dokunduğunuz zaman o enerjiyi alabiliyorsunuz. Enerjiyi konsantre olarak alabiliyorsunuz ama konsantre olmadan da denge testini yapabiliyorsunuz. Yani düşmüyorsunuz sonuçta. 12 saat geçerli o. 12 saat içinde sadece o enerjiyi alıp 5 dakika konsantre alamadınız mı konsantre? Gece yatarken basın. Ne zaman sakin bir ortam oluyor oradan basın. Fark etmez ki orada enerjiniz duruyor sizin. Basın. En son zaten ayaklarınız altından bir sıcaklık hissettiğiniz zaman bil ki negatif enerji oradan boşalıp gidiyor. Sizin bizim verdiğimiz programlı enerji vücuda girdi. Zaten oradan anlayacaksınız zaten. Sonuçta bir şekilde yani bir yaptığınız, iki yaptığınız sonuçta veya bir arkadaşınız yaptı, enerji omajı yüksek olan çabuk alabilir bunu. Ondan siz tüyo olarak da bilgilendirebilirsiniz. Bunları yaparak tedavi olabileceksiniz. İnşallah biz de bu içecek firmalarına ulaşırız. Amerika'dan tabii başlayarak tabii orada daha şey Monster Amerikan firması olduğu için işte ona yazmayı düşünüyorum. Bakalım oradan bir şey gelirse inşallah halledeceğiz. Beni takip etmeye devam edin. Abone olun ve görüşmeye ileriki seanslarımıza devam edelim tekrar.